Ve stüdyoda değerli bir konuğum var. Ahlatcı Portföy Genel Müdürü Yücel Tonguç Erbaş bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir borsa kapanışını geride bırakmışken o tarafa dair bir değerlendirmeyle başlayalım. E, malum yarın aslında enflasyon raporunda olacak gözler ama onun öncesinde pozitif bir hava var gibi gözüküyor. on bir bin e, kritik bir e, eşikti. Onun üzerinde tutunmaya devam ediyoruz ama bundan sonrası ne olur? Görünümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Üzerinde tutunmaya ve e, belki de e, daha yüksek seviyelere yetecek hikayemiz var mıdır?
Yani şimdi hikaye konusunda e, aslında adım adım gelebiliyor haber akışı. E, hani iki bin yirmi altı için belki daha iyimser olabileceğimiz başlıklar da var. E, aslında risk yaratabilecek başlıkların bir kısmı iki bin yirmi beşten de kalacak gibi gözüküyor. E, ama e, hani Ağustos, Eylül, Ekim enflasyonu düşündüğümüzde ya bu üç ayı e, bir nebze atlattık. Kritik üç aydı gibi gözüküyor. Özellikle e, Eylül ve Ekim. Şimdi yarın bir enflasyon raporu var. Kasım, Aralık biraz daha tahmin ediyorum enflasyon tarafında son iki aya göre daha iyimser kalabileceğimiz iki ay olacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla Eylül, Ekim'de çok dalgalı bir iki aydı. Yani bir kısım Eylül'deki bazı beklenen özel tarihler vardı. İşte Merkez Bankası kararı vardı. Biraz da hani yurt dışında da belki Fed'in bir nebze çok korelasyonumuz yok ama E, oradaki görüş çok ön plana çıkıyordu. Yani orada da beklentiler vardı. Ve iki ayı geçtik. Şimdi önümüzde bence kısa süreli bir e, açık alan var gibi gözüküyor ki o iki ayda biz on bin seviyelerine kadar geldik ve e, on bin seviyelerine gelince de bu satış iştahının biraz da azaldığını gördük. Şimdi bilançolar geliyor. Bilançolarda e, bazı ayrışmalar oluyor yani. E, ama baktığımızda bankacılığın özellikle iki yüz günlüğün üstünde kalması, bugün de aslında biraz baktığımızda yine bankacılık önderliğinde bir yükseliş var.
Pozitif, evet.
Dolayısıyla şöyle diyebiliriz, yani kötü e, beklentilerin ya da kritik e, tarihlerin aşıldığı bir dönemdeyiz. Ama hani sorunuza istinaden bir e, hikaye e, önümüzde var mı? E, tam olarak bunun borsanın satın almadığını da düşünüyorum. Hem içeride hem dışarıda açıkçası. Ama hani yeni yıla kadar yeni bir zirve görür müyüz? Bence on bir bin altı yüzün üstünde bir yeni zirve tamamen e, bu rahatlamanın kaynaklı. Yani biraz da aslında böyle bilançolarda geçtikten sonra önümüzde çok fazla bir Merkez Bankası kararı kalacak.
Hı hı.
Bir de enflasyon beklentilerimiz olacak. Tabii çok böyle beklenmedik gelişmeler olmazsa e, biraz daha yıl sonuna doğru yukarı doğru bir kapanış yapmak isteyecek bir Borsa İstanbul'dan bahsedebiliriz. Ee, özellikle on dört bin beş yüz bankacılık endeksinde çok önemli. Yani onun üstünde her kalıcı olduğumuz dönemde yine bankacılık endeksiyle bana kalırsa desteklenen bir e, endeks yukarı hareketi olacaktır. Ama E, hani bu çok iştahlı ve bir rally anlamında yıl sonu rallisi gibi olur mu? E, ondan çok emin değilim açıkçası.
Peki riskleri bir yana bıraktığımızda, şimdi Borsa İstanbul tarafına baktığımızda sizin de söylediğiniz gibi haber akışlarıyla çok fazla aslında e, değişebiliyor oradaki e, kırılımlar. Dolayısıyla onları dışarıda bıraktığımız noktada siz şu anki fiyatların ucuz olduğunu düşünüyor musunuz?
E, şimdi gelişmekte olan ülkelerin endekslerine baktığımızda dünkü kapanış itibariyle bugünkünü tabii bakamadım ama yüzde on iki gibi bir şey var. E, endeks performansı var. Ama dolar bazlı baktığımızda da yüzde beş gibi bir negatif tarafta yer alıyoruz. Bize benzer bir de Arjantin tarafında benzer bir durum var. Yani para birimi üzerinden değerlendirdiğimizde yirmi üç ülkenin içerisinde de aslında sadece beş gelişmekte olan ülkenin para birimi dolara karşı değer kaybetmiş. Bunun üç tanesi aslında yüzde üç, yüzde iki gibi değer kayıpları var. Neredeyse nötr diyebiliriz. Ama yine e, baktığımızda Türkiye ve Arjantin para birimleri biraz daha bu değer kaybı, her ne kadar biz T L değerli kalmaya devam ediyor desek de, e, çünkü doların da bir değer kayıp süreci vardı. Buna rağmen endekste böyle bir e, aslında nötr diyebileceğimiz T L bazlı bir getiriden bahsediyoruz. Çünkü enflasyon işte yüzde otuz iki otuz üçlerde ama sizin endeks bazlı getiriniz yüzde on on iki civarlarında. E, ve birçok e, hani tabiri caizse hengameden de endeks on bin seviyesi üzerinde kalıcılıkla devam etmiş. Şimdi onun için iki bin yirmi altı çok önemli. E, Dolayısıyla doğru hamleler, e, doğru beklentiler ve bu faiz indirim beklentisi bence ana bizim senaryomuz. Bu e, beklenti sürmeye devam ettiği müddetçe e, bir hikayeyi biz oradan yazarız diye düşünüyorum. E, Ucuzluk konusu tamamen göreceli.
Hı hı.
Şimdi alternatif getiriler hala yüksek. Yani bir mevduat tarafına bakıyorsunuz, işte bu sene mesela altın ve benzeri ürünler çok revaçtaydı. E, Fon getirilerinde zaman zaman hani öne çıkan e, beklentiler oluşuyor. E, Dolayısıyla biraz böyle uyuyan dev gibi de diyebiliriz ama hani biraz geride kalmış. Popülerlik açısından da çok fazla, endeks için konuşuyorum yine, çok fazla öne çıkmamış bir borsa var. Hani böyle baktığınızda doğru hikayede burada işte o liste içerisinde Türkiye'nin ya da BIST yüz endeksinin tekrar öne çıkması söz konusu olabilir. Çünkü BIST yüzde yüzde on ikilik bir getiri olduğunda BIST yüz dışı hisselerde yüzde kırk yüzde elli gibi endeks bazlı baktığımızda getiriler oldu. Ama orası da çok az likit ve çok dalgalanmaya müsait bir alandı. Dolayısıyla borsa yatırımcısı böyle inanılmaz o taraftaki yüzdesel değişimden de pozitif etkilendi diyemeyebiliriz. Yani orada dalga boyları çok yüksek olduğu için hı hı. doğru zamanda pozisyon almak gerekiyordu. Böyle değerlendirdiğimizde hani ben bu senenin genelde yatay geçen yılların sonrasında e, bir, bir şey oluyor. Yani borsada bir getiri beklentisi oluşuyor. O bizi biraz daha iki bin yirmi altıya taşıyacaktır.
Peki alternatif getiriler dediğimiz noktada işte mevduatı konuşuyoruz. Bir süre altın tarafını çok konuştuk. Ondan sonra orada işte kar satışlarıyla birlikte dört bin dolar seviyelerindeyiz şu anda. Şimdi altın yatırımcısı açısından Türkiye için baktığımızda oradan çıkan paranın nereye gideceğini soracağım. Şu anda biraz önce de ya da çıkacak mı?
Bir de çıkacak mı o para? O da var.
Evet, onu sor- sorayım o zaman ilk başta.
Yani ben çok geleneksel olduğunu düşünüyorum altın yatırımcısının. Hani Türkiye için konuşuyorum. Şimdi ons altının dünyadaki geldiği noktada e, aslında daha profesyonel yatırımcıların, merkez bankalarının zaman zaman devreye girdiği bir fiyatlama var. O çok da geniş bir konu. Yani ama kısaca özetlemek gerekirse bana kalırsa pozisyon riskinin karşılığında bir altına yöneliş ve tabii doların da biraz daha e, popülerliğini kaybetmesi sonucu olduğunu düşünüyorum. Ama içeride e, yani hani gram bazlı veya ons bazlı düşündüğümüzde bence bu sene kadar bir getiri biz iki bin yirmi altıda görmeyeceğiz. Yani bu marjda. Ama hala e, bir beklentisi olan belli seviye aralıklarında fiyatlanan bir altın olma ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. O açıdan geleneksel bir altın yatırımcısı e, profilde Türkiye'de olduğu için çok fazla altından çıkış yapacak yatırımcı olmayabilir. Ama şöyle belli bir yataylıktan sonra fonlarda belki yine alternatiflere geçişler olabilir ya da kısa vadeli bir altın pozisyonu almıştır. Bunu farklı bir enstrümanla veya işte gayrimenkul benzeri ürünlerde değerlendirmek ister. O zaman geçişler biraz da o yöne doğru olabilir. Yani şunu düşünmek, mesela altın satıp borsaya gelir mi yatırımcı? Ee, bu çok Türkiye profili içerisinde çok yüksek bir yüzdeye sahip olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hmm. Peki şu döviz mevduatlarındaki son dönemdeki yükselişi nasıl okumak lazım? Çünkü orada baktığınızda aslında öyle bir cazibe yaratacak bir getiri de var mı soru işareti. Neden artıyor?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Bugün de Merkez Bankası haftalık istatistikliği yayınladı.
Evet evet o yüzden soruyorum.
Yani oran bazlı baktığımızda hala altmış iki otuz sekizlik bir T L mevduat ve e, döviz mevduat oranı var. Zaten hedeflenen yüzde altmış beşti. E, altmış altmış beş arasında bu oran kalmaya devam ediyor. E, ama hani döviz tarafındaki tabii mevduat artışını veya ne diyelim yatırım artışını da düşündüğümüzde ben şuna bağlıyorum. Bu kur korumalı mevduattan çıkan e, son e, grubu baktığımızda, yani özellikle son bir aydaki grubun daha döviz duyarlı bir e, profile sahip olduğunu düşünüyorum.
Hmm.
Yani daha öncekiler belki kendini dövize karşı korumak için veya işte bir alternatife e, güvenli liman olarak burayı gördüğü için gitmediğinden kaynaklıydı. Ama yani profesyonel döviz yatırımcısı ya da bir yükümlülüğü olan, bir e, ileri vadede ödemesi olan ya da şirket profili içinde belli bir döviz tutması gereken tarafın e, kur korumalı mevduattan çıkarken özellikle döviz tarafına yöneldiğini düşünüyorum. Ha, bunun içinde bireyselin veya kurumların böyle dövizin yükseleceği beklentisiyle bir getiri anlamında çok dövize yönelebilecek, işte biraz önce getirilerden bahsettik, yani T L bazlı, e, ortada öyle bir senaryo olmadığı için çok fazla bu tarafta bir değişim olduğunu zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani daha önce döviz yatırımcısıydı, kur korumalı mevduat diye bir sistem çıktığı için uzun süre burada kaldı. Artık o sistemin sona ermesiyle birlikte e, tabiri caizse o en dipteki kemik e, yatırımcının doğrudan dövize yönelmesi gibi bir sonuç olabilir. Ama e, Sayın Bakan'ın iki gün önceydi yanılmıyorsam kongrede yaptığı açıklamalarda, hatta bugün e, Merkez Bankası'nın da bir raporu vardı. E, yani çok dövize yönelen bir e, oran üzerinden konuşmak doğru olmaz gibi bir görüntü var. Zaten hani açıklanan istatistiklere de baktığımızda.
Hı hı hı. Peki, şimdi Borsa İstanbul'u konuşurken aslında soracaktım, atladım, oraya bir geri dönerim. Yarınki toplantıdan ne beklersiniz? Ne tonda geçmesini beklersiniz? Beklentilerde bir değişiklik olur mu özellikle?
Şimdi normal şartlarda e, iki senaryo var. Bir, e, iki ay kaldı. Şimdi iki bin yirmi beş beklentisi orta vadeli programda yirmi sekiz buçuk, ara hedef diye baktığımızda yirmi beş yirmi dokuz gibi. Bir önceki enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın e, beklenti sonrası bir ara hedefe doğru gitti. Ama her ikisinde üzerinde bir enflasyon gerçekleşmesi olacak gibi duruyor. Yani işte otuz bir otuz iki civarında. Eğer bu yönde bir beklenti varsa daha piyasa beklentisine yaklaşmak adına belki iki ya da üç puanlık bir revizyon olabilir. Ara beklenti için ya da ara tahmin için, ara hedef için de bu yapılabilir. Ya da e, bunu yapıyorsanız dolayısıyla iki bin yirmi altı için de böyle bir revizyona gidebilirsiniz. Hani iki bin yirmi yediyi biraz daha dışarıda bırakabilirsiniz. Yine yüzde dokuz olabilir. İşte orada da tahminleri üçer puan gibi yükseltebilirsiniz. Bunu yapmıyorsanız ve benzer tahminlerle gidiyorsanız, Merkez Bankası için konuşuyorum, o zaman iki bin yirmi altıda para politikasının dışındaki e, işte belki buna e, maliye politikalarıyla eş düz, eş düz, e, beraber yürüme diyelim. Konuşamadığım için o tarafı biraz eşgüdüm, güzel söyledin.
Eşgüdüm.
Ya da e, mesela Cumhurbaşkanımızın bir ay içerisinde söylediği reform süreci iki bin yirmi altıda, mesela bunlar mı acaba o ekstra katkıyı ve kalıcı bir enflasyonda yavaşlamayı beraberinde getirecek? Bu soru cevap kısmında biraz daha olabilir. Burada o konuyu biraz daha açması gerektiğini düşünüyorum. Yani ya rakamlar üzerinde bir düzenleme ve evet biz hedefimize devam ediyoruz ya da benzer bir hedef ve beklentiyle gidiyorsak işte reform ve özellikle mali disiplin veya maliye politikaları üzerinde bize katkı sağlayacağını düşündüğümüz gelişmeler var. Bunlar da şu başlıklar altındadır diyebilir. Bunu biz büyük ihtimal Rapor içinde çok görmeyeceğiz ama soru cevap kısmının ben bayağı bir heyecanlı ve açıklayıcı olacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce de çok net sorulara cevap verdikleri için Merkez Bankası ekibi bunu yakalamaya çalışacağız yani.
Hı hı.
Ama ben bir revizyon
Çok volatilite yaratır mı piyasalar üzerinde yarın?
yok, şu an zaten piyasa enflasyon beklentisini de kısmen kur beklentisini de hatta iki bin yirmi altı için e, olasılıklar üzerindeki beklentilerini de biraz daha fiyatlamış gibi gözüküyor.
Yaratmaz. Hı hı.
Ama şöyle bir e, hani ek yapmaya çalışayım. Ben bu reform süreci ve kalıcı enflasyon noktası, yani tek haneli de bir enflasyon beklentimizin mesela bir konut projesine benzer hani arz yönlü bazı adımlar atılıyor.
Hı hı. Evet.
İşte gıdada, eğitimde, enerjide, yine konutta bu projeler üzerinden enflasyonun bir noktada dengelenebileceğini ve bir noktaya geldiği zaman şoklara karşı da daha dayanıklı olabileceğini de kamuoyuna daha net bir şekilde ifade etmemiz gerektiğini bir süredir söylüyorum. Bunun faydalı olabileceği bir noktaya geldik. Dolayısıyla para piyas- para politikası üzerinden bir iki bin yirmi altı değil, maliye ile eşgüdüm ve daha çok reform üzerinden bir Merkez Bankası beraberliği anlatılmalı diye tahmin ediyorum. Yani bu ne kadar yarın göreceğiz, görmeyeceğiz. Onu biraz da artık yarınki sunum sonrası değerlendireceğiz.
Peki bu haftaki aslında öne çıkan e, konulardan bir tanesi de fon piyasalarına dair e, yapılan açıklamalardı. Orada zaten uzun süredir o bir manipülasyon olup olmadığı konuşuluyordu, yani e, satır aralarında da olsa. Dolayısıyla orada bir artık düzenleme gereksinimi olduğu söyleniyor. Neler söylersiniz aslında hem bu açıklamaları hem de ne yapılmasını beklersiniz bundan sonra?
Şimdi bizim hani son yirmi beş yılda vadeli piyasalar, forex piyasası, kripto varlıklar, hani bunların hepsi bir belli düzenlemeyle bir e, çember içine alındı. Şimdi fonlarda da baktığımızda o gün Sayın Birlik Başkanımızın yetmiş altı portföy yönetim şirketi ki sırada faaliyet izni bekleyenlerin de olduğunu biliyoruz. iki binin üstünde de fon var herhalde. Ben geçen sene baktığımda bin beş yüzün üstündeydi. Belki daha da yüksek bir orandadır. Dolayısıyla burada inanılmaz bir beş milyon üzerinde bir yatırımcı şey var, talep var. Dolayısıyla bu regülasyonları, bu riskleri aslında daha önceden hep biraz daha öngörebilmek gerekiyordu. Ama son noktada demek ki böyle bir rahatsızlık, böyle bir e, piyasa bozucu eylem niteliğinde bir görüntü hakim. E, burada çok aslında sert tedbirler getirilebileceği konuşuldu. E, bence düzenlemeler üzerinden e, baktığımızda belli oranlar e, fonların içinde tutulması açısından, e, işte mesela hisse taşıyorsanız sayısı, oranı e, veya risk algısı açısından baktığımızda belli getiriler oluştuğu zaman bunun belli bir raporlaması yapılabilir.
Ama hem Sayın Mehmet Şimşek hem S P K Başkanımızın işte yine kongrede çok net açıklamaları oldu. Biraz aslında bu yan hisseler diyebileceğimiz BIST yüzün dışındaki hisselerdeki çok hızlı yükselen hisselere gelen satışların da aslında o açıklamalar sonrasında olduğunu düşünüyorum. Biz mümkün olduğu kadar regülasyona, sermaye piyasaları mantığına, tabii yüksek getiriyi herkes arayabilir ama özellikle de bu kontrollü bir piyasa algısında, yani yatırımcı tarafında yer alan bir piyasa algısında olmasının daha sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönem büyük ihtimal bu ve benzeri adımlar atılmaya başlanacak. Bu akşam da bülten var. Bilmiyorum, artık bülten içerisinde belki bazı detaylar da yer alabilir.
Peki şimdi buradan gidelim bir yurt dışı piyasalara. Şimdi o tarafta da çokça konuşuluyordu bir düzeltme hareketi gelir mi gelmez mi diye, özellikle A B D borsaları için. Goldman'dan işte birçok kurumdan da uyarılar geldi. Ardından bir düzeltme hareketi gördük ama sonra dipten alımlar denildi. Ama şu anda bakıyorum bir miktar aslında az önce gördüm Nasdaq aşağıdaydı, Dow da aşağıdaydı. Dolayısıyla ne beklemek lazım bundan sonrası için? Yani hani piyasa e, bunu test etti ve bundan sonra tekrar yukarıya gidebilir mi? Yoksa daha derinleşme ihtimali var mıdır?
Şimdi tabii bazı konular var. Yani bu hükümetin kapalı olması, Amerika'daki bazı siyasi süreçlerin ara seçimde acaba bir denge bozucu etkisi olabilir mi gibi. Bunlar tabii biraz daha ileri vadedeki konular ama bana kalırsa kısa vade için önümüzdeki iki üç ay içerisinde bugün yaşanan düzeltmelerin çok fazla ben kalıcı olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Hala belli bir marjı olduğunu, bir panik havası yaşanmadığını tahmin ediyorum yeni bir gelişme olmazsa. Ve yıl sonuna da iyi bir şekilde girmek isteyecek bir endeks görüntüsü olur Avrupa'da, Amerika'da. Ama önümüzdeki yılın özellikle Mart ve Kasım ayları arasında, yani hem Merkez Bankası değişikliği Amerika'da hem de ara seçim öncesinde e, gelinebilecek zirveler içerisinde daha kalıcı, ne diyelim, e, düzeltme seviyelerine doğru geri çekilmeler olabilir.
Hı.
Tabii bunun tarihini ve zamanını çok e, bilebilmek doğru veya kolay değil. Ama e, gördüğüm kadarıyla kısa vadede çok fazla risk iştahından kaçış olmaz. E, fakat yeni yılın ilk çeyreğine yakın ve sonrası için olabilecek zirvelerde biraz daha temkinli olmak lazım. E, güzel haberler şöyle gelebilir. Fed'in bir faiz indirimi, daha işte hükümetin açılması, e, belki tarifeler üzerinde Trump'ın biraz daha esneyebileceği gibi bir algı. Bu arada orada da bir kanun ya da hukuki süreç diyelim tarifelerle ilgili devam ediyor.
Takip ediyoruz.
O da çok enteresan. O, onunla ilgili de belki biraz böyle temkinli alanda kalmak istemiş olabilir yurt dışı tarafta.
Peki Ahlatcı Portföy Genel Müdürü Yücel Tonguç Erbaş, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ve kısa bir araya giderek devam edeceğiz.